Kızılay'dayım. Yine buradayım. Yine çiçek aldım arkadaşlar. Hep her hafta çiçek alıyorum. Ya papatyalar ne güzel görünüyor ya. Abla keşke papatya alsaydım sana. Bak şunlar ne güzel cıvıl cıvıl görünüyor. Hatta sen sevmezdin herhalde. Neyse artık. Nereye gidiyorum yine bir anlatayım. Bugün Avukatlar Günü. Yanlış hitap etmiyorsam öyle bir gün. Ben de dedim ki ablama sürpriz yapayım. Bildiğiniz üzere ablam avukat çünkü. Ve dün ve bugün sabah bana laf çaktı böyle. Şunu bir sileyim ya. Ablam bana laf çaktı. Dedi de bana, bana da kimse gül almıyor işte. Yarın avukatlar günü falan dedi. Sabah da hiç oralı olmadım. İşte şey diyor ya bak şu da avukatlar günümü kutlamış falan böyle bana ayak yapıyor. Ben de hiç kendimi bozmadım. Şimdi bir gül aldım. Yanına gidiyorum işte. Tepkisini de size çekmeye çalışırım. Hadi bay bay. Of, yokmuş yerinde ya. Konuştuk. Neyse şöyle konuşayım. Of, e, ofisinde değil duruşması varmış. O yüzden ben ofisine arkadaşlar bırakacağım. Tabii ancak e, Güçlü Bey oradaysa. Yani onun üstadı yerindeyse, ofiste biri varsa girip masasına koyacağım. En mantıklı seçenek o geldi çünkü. Bakalım, umarım biri vardır ofiste. Lütfen biri olsun. Cafe Lab'a geldim. Şöyle bir şey oldu. Ben ablamla buluşamadım. Çünkü ablam adliyedeymiş. Asansördeydim herhalde en son. Bir karamel macchiato içip öyle döneyim. Şöyle yalnız yani broke up, tam broke up day gibi oturuyorum tek başına, kafesini içiyor, üzgün. Ablam aradı, neredesin dedi. Dedim kafedeyim, tek başıma oturuyorum, geleyim neredeysen dedi. İçine mi doldu kızım, ne olduysa nasıl mutlu oldum ha. <laughs> Şimdi gelmesini bekliyorum. Bakalım gelsin. Daha, ya böyle planlasam böyle gitmezdi arkadaşlar, çok mutlu oldum. Sabahtan beri hayvan gibi iş yaptık arkadaşlar. Annemle dışarı çıktık. Bizim bir sürü halletmemiz gereken iş vardı. Banka, vergi, ondan sonra benim kişisel işlerim, onları çok paylaşamıyorum burada. Ama bazı şeyler sanırım çok güzel sonuçlanacak. Öyle düşünüyorum. Mutlu olmaya, pozitif olmaya çalışıyorum. Annem haftaya artık sizden çok gizlemiyorum bunları. Haftaya hastaneye kaldırılacak. Şimdilik iki gün yatışı öngörülüyor. Bir iğne yapılacak ona. Ondan sonraki haftalarda bir daha yatacağız. Daha ciddi bir yatış olacak. Ameliyat vesaire durumda söz konusu olabilir. Neyse, çok dediğim gibi size paylaşmıyorum. Bu kadarını bilin yeterli. Bugün günlerden pazartesi dört dört iki bin yirmi iki. Şimdi ben vlog düzenliyorum. Şöyle hemen size de pıt göstereyim. Yarın değil diğer gün. Çarşamba günü ben Kızılay'da çok güzel bir kurstan bir rehberlik öğretmenden mesaj geldi. Tunç, öğrenciler bayılıyor sana. Seni çok istiyoruz. Bir gel konuş. Sınava da az süre kaldı, bayağı bunaldılar diye. Ve biz bunun ya bu mesaj gelmeden önceki günü ablamla sohbetini gırgırını yaptık. Yani dedim ki ya beni de bir yer çağırıyormuş falan, hani gel biraz sohbet et falan gibisinden. Ve akşamına bu mesaj geldi. Çok mutlu oldum. O yüzden ilk defa, ben de hiç gitmemiştim. Aslında ilk defa bir kurumda öğrencilerle bir araya geleceğim. Çok hoşuma gitti. Belki ilerleyen günlerde sizin kurumunuza da gelirim. Sizden bir talep, davet olursa niye olmasın. Neyse yani Bulan Hoca'ya, Özlem Hanım'a buradan çok teşekkür ederim. Özlem Hocama çok teşekkür ederim. İletişime geçti benimle, ben de çok mutlu oldum dedim. Hiç böyle bir şeyde bulunmamışım. Çok da hevesliydim, isterdim yapmayı. O yüzden çarşamba günü ekip olarak gideceğiz diye görünüyor ama Ekip olarak gitsek yedi sekiz kişi bizim ön tarafı kapatmamız gerekecek. O yüzden muhtemelen iki üç kişi gideceğiz. Bakalım kimler gelir gelmez görürsünüz zaten. Evet, çarşamba günündeyiz. Ben hiç sabahtan bir şey çekmemiştim. Şimdi bir saat sonra benim konuşmam var. Çok da az kalmış, öyle deyince iyice bir gerildim. Şu gömleğimi giyme kararı aldım. Bu tişörtümü giyeceğim. Kendi tişört, çoraplarım bunlar ve şu pantolonumu giymeyi planlıyorum. Hemen ben hazırlanayım. Çünkü dediğim gibi bir saatim var. Gitmem gerekiyor. Ablamla buluşacağız. Yağmur geliyor. İlkan abi gelecek. O yüzden onlarla da organize olmamız lazım. Geç kalmak istemiyorum. Bye bye. Siz de geliyorsunuz. Merak etmeyin. Evet, ben birazdan konuşma yapacağım ama Yağmur benle birlikte üçümüzün resim çektiği iki kişiyi takip edecekti.
Şaka şaka.
Furkan da dedi ki üçlü resim çekilebilir miyiz? O yüzden Yağmur şimdi Furkan'ı takip ediyor Instagram'ından. Mehmet de biz karşılaşmıştık aslında Mehmet'le. Batuhan'la oturduğumuz gün tanışmıştık. Bugün burada da karşılaştık. Şimdi ablamı bekliyoruz. Biz de birazdan içeri gireceğiz zaten. Hoş geldiniz. Sizi böyle görünce ben de heyecanlandım. Heyecanlı değilim gerçekten ama şimdi böyle topluca görünce herhalde bir garip hissettim. Ee, öncelikle zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Hocalarıma da davet ettikleri için teşekkür ederim. Ee, ben ilk defa bir yerde aslında böyle bulunuyorum. Daha önce hiç bir toplu öğrenci konuşması ya da buluşması yapmamıştım. Benim için de bir ilk oluyor. O yüzden e, tekrar hoş geldiniz. Yani hiç unutmayacağım buraya geldiğimde sizleri de unutmayacağım. Sağ olun tekrardan. Evet. Efendim?
Hocam sizce e, eğitim sistemimizdeki yanlış ne? Yani
elli dakikalık video var YouTube'da. elli dakikalık bir daha konuşmayayım izle sen orada. Eğitimdeki yanlış şu bence. Herkes gereksiz bir ton şey öğreniyor. Bana abi altı saat coğrafya anlattılar lisede. Ben coğrafyanın C'sini bilmiyorum şu an. Niye öğrendiniz? Mesela bence bu yanlış. İhtiyacınız olmayacak şeyleri öğrenmemeniz lazım. Ben böyle düşünüyorum da. İşte o çok uzun bir konu. Boş ver, girmeyelim ona biz.
Hocamıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, siz çok istemiştiniz.
Fotoğraf verelim isterseniz. Ee, tekrar hepinize teşekkür ederim. Kahve sözüm geçerli. Kolpa değildi. Kazanan yazsın, söz veriyorum. Ismarlayacağım.
Neyse.
Ben
Ha?
Kimsenin maskesi yok. Yani. Tunç fotoğraf çekildi şu anda. Konuşmalarını yapıyor son kez. İlkan abi de gururlu bir şekilde videoyu çekti. Tunç'un telefonu sıcacık.
Valla yirmi dakika boyunca çektim aralıksız ya.
<laughs> yirmi dakika.
Serçe parmağım ağrıyor.
Şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Çıktık şimdi. İlkan abi ve ablam da buradalar.
Ha. Ulvi bir görev yüklendim şu an.
Yine benim vestiyerim olarak gidiyor.
Gidince görürsünüz.
Ablamın ofisine gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz orada hep birlikte. Konuşmamı yaptım. Özlem hocama çok teşekkür ederim.
İsim söyle.
Herhalde Sude hocam. İsmini yanlış telaffuz ediyorsam.
Müdür beyefendi vardı ona da.
Evet, bir müdür hoca vardı. Hepsi çok güzel ağırladılar. Ben Kızılay Uğur Kurs'taydım. Mehmet'e çok selam buradan. Ya çok güzel geçti arkadaşlar. Zaten kesit koyarım ben buraya da. Ben şunu söyleyeyim.
Bayağı çektik yani, paylaşırsın.
Oradan izleyenler varsa benim konuşmam daha farklı yerlere temas edecekti ama planlı bir konuşma değildi. Ben doğaçlama konuştum. O yüzden pek istediğim gibi olmadı. Olsun, sizlerle bir şey paylaşmış oldum ama bunun mutluluğu bana yeter.
Yani sorularını cevapladın. O da güzelmiş.
Evet, soru cevapladım. Zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yamo'ya çok teşekkür ederim. Geldi bugün. Annesinden izin alıp.
Leyloş'a, İlkan abiye.
Ablam geldi, abim geldi. O yüzden güzel bir gün oldu. Hadi biz gidiyoruz, yemek yiyelim. Bakın Yamo Hanım bugün bana eşlik etti görüşmemde. Çok güzel olmuş saçlarınız Yağmur Hanım.
Açamıyorum. Sebebi neydi ki?
Yağmur eşlik etti bana. Evet, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Çıkacağız şimdi ama kapı kilitli. O yüzden bekliyoruz.
Şey,
Dış kapı kilitlendiği için burada.
konuşmanın tamamını çektim.
Hı.
Siz de <laughs> izlersiniz.
Bir kısmını duyarsınız belki. Tekrar gelenlere teşekkür ederim. Biz şimdi yemek yedik. Saat altı buçuk. Yağmur'un en geç yedide evde olması lazımdı. Ama biraz yemek yerken biz kurumda çok kaldık. Buraya da yemek gelirken geç kaldı. O yüzden ee, şey olduk işte. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Ben Yağmur'a eşlik edeceğim. Sonra dönüp ablamla birlikte eve gideceğiz. Yağmur'u bıraktım. Yağmur'a buradan tekrar sonsuz kez teşekkür ederim. Eşlik etti. Benim bu noktaya gelmemdeki, sakın gitme başka maskem yok. Dolmuşa bineceğim daha. Benim bu noktaya gelmemdeki en büyük destekçilerimden birisi. En büyük destekçim aslında bir ablam. Çünkü ablam her zaman her konuda bana hiçbir zaman sırtını çevirmeden yardımcı oldu. Gerekli veya gereksiz. İki, Yağmur. O da her aşamada neyi doğru neyi yanlış yaptığımı beni kayırmadan söyledi. O yüzden bu bana başka bir perspektif kattı. Hadi geç sen de geçeceksin. Hadi hadi. Ağır gidiyor adam. Dolayısıyla ona çok teşekkür ederim. Biraz eşlik etmek istedim. Çok konuşamadık. Konuşmayı yaptım. Ablamın ofisine geldik. Yemek yedik çünkü. Ayrı kaldık yani. Ben arkadaşlar Yağmur'la buluşunca böyle oturup rahat rahat kıza bakmadan, elini tutmadan, saçlarını okşamadan ben ona buluştuk diyemiyorum. Rahatsız oluyorum. O kadar süslenmiş etmiş böyle ben bir hani bir bakıp böyle gözlerinin içine ya çok güzel olmuşsun bir de diyemedim mesela, çok içimde kaldı. Ya dedim de yani biraz metroyla birlikte gidelim de bari öyle söyleyeyim dedim. Ya neyse işte bir şey oldum. Tam sanki onunla ilgilenememişim gibi biraz üzüldüm. Neyse geldim ben ablamın yanına. Hadi bir çıkayım bakayım. Sonra dönerim. Çok yoruldum. Boğazım bitti.
Konuşacak halim yok ve kapı kilitli. Evet, ertesi gün oldu. Yani konuşmadan sonraki gündeyiz. Çok güzel bir deneyim oldu arkadaşlar benim için. Gerçekten katılan herkese çok teşekkür ederim. Burada tabii benim hatalarım oldu, hitabetimde sıkıntılar oldu, belki kelime seçimlerim yanlıştı, ses tonum kötüydü ve şöyle bir şey kanaatine vardım. Aslında beş altı yıldır kendi odamdan bir şeyler paylaşıyorum. Yani bir kameranın karşısına bakıp konuşmak benim için dünyanın en kek işlerinden birisi. Fakat toplum karşısında konuşmak inanılmaz zor bir işmiş. Bunu fark ettim. Yani diyeceksiniz zaten öyle olması gerekiyor hocam. Hayır, ben ben de arkadaşlar bazen çok saçma bir özgüven oluyor. Aman hallederiz, Tunç Kurt halleder falan modu oluyor böyle bende. Hiç umursamıyorum bir şeyleri. Mesela şey, sabah e, üniversitede olurdu bu quiz olacağımız yaygarası böyle çıkıyor. E, tamam hallederiz zaman Tunç Kurt yapar falan. Böyle kendimde bir bazen çok gereksiz bir özgüven oluyor. E, bazen işe de yarıyor. Neyse o özgüven vardı. Hallederim ben, bir şey olmaz. Doğaçlama daha iyi gider. Planlı olmak her zaman daha iyi. Ama bunu dediğime bakmayın, ben yine muhtemelen plansız olacağım ne yapıyorsam. Ha şunu evet evet yapalım. Bunu artık bir değiştirelim arkadaşlar. Bu beni çok yıpratıyor. Ben çok üzülüyorum kamerada falan görünce. Ee, Naruto serisini izleyen arkadaşlar bilirler bu fotoğrafın anlamını. O yüzden şunu bir değiştirelim. En azından birkaç gün bunu görmeyeyim. Biraz mutlu olayım istiyorum. Bu sahne çok üzücü bir sahne. Ben de aslında üzülerek motive olan bir insanım. O yüzden Yağmur beni tanıdığı için böyle bir poster yaptırmış. Hadi seçelim. Herkes gitti. Annem bugün hastanede, beni götürmedi. Çok erken gitmiş zaten, çıkmış. Ben de geleyim de dememiştim. Biraz kopukluk oldu iletişimimizde. Evet, buraya koymuştum. Tüm fotoğraflar burada duruyor. Tüm posterler. Heh. Evet, çok güzel. Bakın bu olabilir. Bunu koyacağım. Bu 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 çok güzel bu. Bunu çok beğendim. Hadi gelin sökelim. Of, sökme işi de çok kötü. Ben beceriksizim. Benim el işlerim iğrenç. Benim tek iyi becerdiğim el işi kalem tutma. O da matematik anlatırken. O gün yazı yazıyorum bankada. Annem dedi ki oğlum dedi bu ne lan dedi. <laughs> Şey yani kadın dile gel. Bu ne lan dedi. Düzgün yazma, kadın okuyamayacak. Kadın okuyamadı bu arada gerçekten. Ee, şimdi benim tırnaklarım yok. Nasıl kaldırsak? Şu, şöyle şöyle kaldıralım. Ee, bir deneme geldi. Onları size paylaşayım dün evden çıkmadan. Bu denemenin çözümünü yapacağım. Bu denemenin tanıtımını yapacağım. Güzel bir iş aslında. Çok da heyecanlıyım. Hem iş yapacağımız, biraz daha şöyle yana mı alsam beni görseniz. Hem iş yapacağımız yayın için ki çok bildiğiniz, çok sevdiğiniz bir yayın. Yani ben çok bilinen, sevilen yayınları paylaşınca da ayrı mutlu oluyorum. E çünkü güzel bir yayın benle çalışıyor abi. Niye mutlu olmayayım? Yani bu çok gurur verici bir şey. Onlarla çalışabiliriz. Ee, bugün bir Oxford sorusu gördüm ve bilgisayar mühendisliği için sorulan bir soru. Kolay bir soru ama bilgisayar deyince hani biraz daha böyle kodlamalı falan, biraz da böyle mantık yürütmeli sorular geliyor. Öyle bir soru. Onun çevirisini yaparsam bir soruyu hala anlayamadım. üç dört paragraflık bir soru. Böyle upuzun. Dedim bu ne ya, hiçbir şey anlaşılmıyor. Bazen öyle olmuyor arkadaşlar. İngilizcem var mı? Evet var. Okuduğumu anlıyorum. Yok, anlamıyorum. Okuduğumu anladığımı sanıyorum ama bazen. <laughs> Çok fazla cama dokunmadan, elimi sürmeden bunu koymak istedim. Bunu koyacağım.
Tabii Yağmur çok şey yaparken, resim seçimi yaparken fotoğrafların kalitesini anlayamamış. Yani kendisi hoşuna giden fotoğrafları yaptırmış. Basan adam da muhtemelen çok denetlemedi hangi fotoğrafları getirdiğini. Bu tipte bir şey size de tavsiye. Eğer yaptırırsanız boyutu ne kadar büyürse ya sizin resminizin boyutu o kadar iyi olmalı ki görüntü oranı korunsun, e, ya da küçük bastıracaksınız. Yani çünkü görüntünün boyutu büyüdükçe büyük şey kalite basılırken dağılıyor ya, azalıyor. Kalitesi azalıyor. Çok da kapatmama gerek yok. Yine değiştiririz ya da biz bu boyutlarda bir şey çıkarttırırız. Boğuluyorum. Geliyor, hazır mıyız? Ya çok güzel oldu. Kenarlardan biraz yana mı alsam diye bir düşünüyorum. Yok yok, gerek yok. Tamam. Sanırım becerebildim. Size de bir göstereyim şöyle, sonra toplayalım. Ya bak şunun yanına arkadaşlar bir tane daha istiyorum ya. Şuraya bir tane daha istiyorum. Bir abone olun, bir takip edin artık hadi ya. yirmi dört bin dörtte takılı kaldık. Vallahi sinir oldum. O dördü virgül dördü bir atalım. Nasıl? Ya ama bak şimdi dikkat ettim. Şurada şu ortada bir nokta var, görüyor musunuz? Biraz sinirimi bozdu. O olmasa çok güzel resim de. Neyse neyse dikkat etmemeye çalışacağım. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi en kötü boyutlarını alırım. Olmadı orada bastırırız.